Arkadaşlar merhaba, ben Çiçek Elinden. Bugünkü videomuzun konusu aplikelerle süsleme. Biliyorsunuz bunların örülüşünü sizlere anlatmıştım. Şimdi bu aplikelerin nasıl yapıldığı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Hatta çalışmasını da yapacağım. Bu şekilde olunca biraz daha farklı ve güzel durduğuna inanıyorum. Süvetterlerimize ikişer tane ben aplike yerleştirdim. Siz farklı aplikeler de yapabilirsiniz ama tamamıyla böyle bir havasını değiştirdik. Bu süvetterlerimizdeki balıkları şimdi anlatımına geçeceğim. Ondan önce size başka da göstereyim. Şöyle bir süveter çalışmamız vardı. Klasik V yaka iki renkli. Bunu da şu şekilde süsledim. Biliyorsunuz daha önce koyun aplikesi yapmıştık. Elimde de bu aplikeler vardı. Örgü sepetim Dudu Hanım'ın çalışmaları. Ben de dikerek değerlendirdim. Ve böyle bir konsept ortaya çıktı. Bence güzel de oldu diye düşünüyorum. Kadraja sığmadı. Bu koyunun çalışması vardı daha önce ama bu çocuğun çalışması kanalda yok. Dudu Hanım çalıştı mı hatırlamıyorum. Onun kanalına bakabilirsiniz. Örgü sepetim 4 tane meyle. İsterseniz tabii ki bunu da anlatabiliriz. Bu da Tunus işi elbisem, jile elbisem bir yaşa uygun ölçüleri bu şekilde süsledim. Mickey Mouse yaptım. Bugünkü videomuzun konusu bu Mickey Mouse'larla balık. Bunları sizinle kısa bir şekilde, arkasına hiçbir şey koymadım. Önüne de Mickey Mouse yerleştirdim. Kısa bir şekilde anlatımını yapacağım. Bunun zaten anlatımına alışkınsınız. Siyah iplikle yapmayacağım arkadaşlar Mickey Mouse'u. Siz siyah iplikle yapabilirsiniz. Şu mavi ipimle bir balık çalışması yapalım. Ondan sonra da Mickey Mouse'umuza geçelim. Şimdi bunlar gölge mi yaptı? Evet, gölge yaptı. Şuradan alalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim arkadaşlar. Üstüne almadan şöyle bir sık iğne yaptım. Üstüne aldım, ikincisine yalancı sık iğne yaptım. Üstüne aldım. İki kere de çektim. Üstüne aldım. İki kere üstüne doladım. 1, 2, 3 kere de çektim. Bir kere üstüne doladım. İki kere de çektim. Bir kere üstüne doladım. Bir kere de çektim. Üstüne dolamadan sık iğnemi kapattım. En sondaki yere battım. Bir daha yaptım sık iğne. Tekrar yanındaki boşluğa bir sık iğne daha yaptım. Üstüne doladım. Üçünü bir aldım. Üstüne aldım. İki kere de çektim. İki kere doladım. Üç kere de ördüm. Bir kere doladım. İki kere de ördüm. Bir kere doladım. Bir kere de çektim dolamadan. Hepsini bir kapattım. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne doladım. Hepsini bir çektim. Üstüne doladım. Üstüne almadım arkadaşlar, pardon. Burada sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yine çektim. Üstüne almadan kapattım. Üstüne aldım. Bir kere de çektim. Üstüne aldım. İki kere de kapattım. Üstüne almadan, pardon, üstüne aldım.
Bir kere de çektim. Şu dip kısma battım ve kapattım. Balığımız oldu. Arzu ederseniz bu şekilde bırakın. Arzu ederseniz de böyle kaydırma yöntemiyle balığınızın etrafına kontür geçin. İki şekilde de balığınızı yapabilirsiniz. Kontür çekince de bu şekilde oluyor. Ama ben kontür çekmeden bırakıyorum balıklarımı. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek kıyafetleri için gerçekten çok güzel, çok zarif. Evet. Kuyruk kısmını da yapalım. Dediğim gibi ben pek yapma taraftarı değilim ama siz hangi şekliyle hoşunuza giderse o şekliyle yapın arkadaşlar. Bakın dediğim gibi burada bir yuvarlanma falan oluyor. Ben bunu bu şekilde bırakacağım. Siz nasıl arzu ederseniz öyle yapın. Burada sık iğnemi de yapmıştım. Çıkartayım. Biraz ipimi uzun bırakacağım. Dikişi için bitti. Şimdi balığımızın gözünü yapalım. Böyle bir siyah ipim var. Şu orta çizgimizin bir tık üstünden arka tarafta şöyle bırakalım ipin ucunu. Aynı noktadan çıkacak şekilde 1, 2, 3 kere ya da 2 kere ipinizin kalınlığına göre dolama yapın arkadaşlar. Balığımızın gözü tamam. Şimdi bunu sıkıştıralım.
Balıktan bahsedince abla boncuk ziyaretimize geldi. Şunu şuradan kestim. Gözümüzü bir de şu şekilde düğümledikten sonra balığımızın işi bitti. Bunu büyütebilirsiniz arkadaşlar çok rahatlıkla balıkları. Nasıl büyüteceksiniz? Ortada çektiğimiz zincir sayısını arttırırsınız. Küçültebilirsiniz de aynı şekilde. Trabzanları ayarlayaraktan bir yerine 2 tane yaparak, 3 tane yaparak büyütüp küçültme imkanına sahibiz arkadaşlar. Evet. Balığımızı bitirdik. Bence gayet de hoş oldu. Şöyle yapsak gördüğünüz gibi güzel bir çalışma elde ettik. Şimdi oyalanmadan hemen Mickey Mouse'a geçelim. Bebeğim in hadi. Bugünkü misafirimiz. <laughs> Hadi kızım in aşağıya. Arkadaşlar Mickey Mouse'umuz siyahla kırmızıdan oluşuyor ama kameranın altında ben bunu size anlatma imkanım yok. Pek seçemezsiniz. Onun için size sarı ve mavi ipimle anlatacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle bir sihirli halka yaptım. Ve bu sihirli halkanın içine 12 tane trabzan yapacağım baştaki zincirimle beraber. 11, 12 ve 13. Sihirli halkamızın içine 13 tane trabzanımızı yaptık. Orta kısmını küçültelim.
Evet. Bir iki zincirle yukarıya çıktım. Her trabzanın başına iki tane. Arkadaşlar bu arada ben aplikeler için koton iplikler kullanıyorum. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Tığım da 2 numara. Tığım da 2 numara. Bunu da elinize alışkın olduğunuz bir tığ olarak kullanabilirsiniz. Yani fark eden bir şey yok. Her trabzanın başına 2 tane trabzan yapıyorum. Tığ ve şiş ve ip bilgisi vermiyorum ben genelde. Eliniz neye yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Evet, tamamladım arkadaşlar. Bunu da buradan kapatalım. Halkamız tamamlandı. Şimdi yine iki zincir çektim. Bir tek bir çift yapacağım. Bir tek bir çift. Bu ayıcık aplikesinde olduğu gibi birçok aplikede bunu kullanıyoruz. Amigurumi yapan arkadaşlar oyuncaklarında kullanıyor bu sistemi. Bir çift, bir tek.
Çift, tek, çift, tek, çift ve buradaki zaten tekti. Bu şekilde bitirdik. Şimdi kulağını yapacağız. Bir sık iğne ile şöyle bir kaydırma yöntemiyle bir yukarıya kaydım. Burada üstüne alıp bir öndeki deliğin içine batıyorum. Burada böyle üçünü bir çekiyorum. Ondan sonra iki kere doladım. Aynı deliğin içine özür diliyorum. Bir kere böyle çakma sık iğnemizi yapalım. Üçünü bir çekelim. Üstüne bir kere dolayalım. Aynı yere ikili. Sonra iki kere dolayacağız. Şimdi burası sık iğnemizi saymadan 3 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üstüne aldım. Tek aldım. Yandaki deliğin içine trabzanın üstüne battım ve 10. Bu şekilde. Ondan sonra bir kaydırma yöntemi 2, 3, 4, 5, 6 tane kaydırdım. Yine üstüne aldım tığımın. Bir kere de çektim. Yine üstüne iki kere aldım. Pardon, bir kere aldım. Aynı noktaya bir trabzan yaptım. Birli trabzan, iki kere doladım.
2 etti. 3, 2 kere doladım. 4, 2 kere doladım. 5, 6, 7, 8, 9. Yandaki deliğe geçtim. Üçünü bir aldım. Kapattım. Yanına battım, kaydırdım ve bitirdim arkadaşlar. Mickey Mouse'umuzun kulaklarını yaptık. Şimdi burada dikiş dikmek için ben ipimi birazcık uzun tutuyorum. Ve şu şekilde de çıkarttım. İp saklamayı da bildiğinizi düşünüyorum. Şu şekilde bir düğüm atıyorum. Bunu da sakladık. Fazlasını kesiyoruz. Bu bitti. Şimdi gelelim. Tabii ki arkadaşlar siz bunları siyah ve kırmızı ile yapacaksınız. Ama arzu ederseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. Çok da şart değil. Sihirli halka yaptım. Pardon. Sihirli halkamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Pardon, 6 zincir çektim. 2, 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çektim. 1, 2, 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4. 3 kere doladım. 2, 4, 6. Evet. 2, 4, 6. Bir daha yapalım. 3 kere dolayalım. İkişer ikişer kapatalım. 2, 4, 6, 7 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şurayı da biraz sıkıştırıyorum orta kısmımı. Evet. Şimdi fiyongumuzun 2, 3, 4, 5, 6. Diğer tarafına 3 kere yine doladım. İkişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Yine 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4. 2, 4, 5. Evet, şimdi geldik. 2, 4, 6, 7 oldu. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortaya battım. Kapattım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şurayı biraz daha sıkıştırdım. Burayı da biraz uzun kestim. Dönük olmuş. Evet. Şimdi burayı bitirdik arkadaşlar. Fiyongumuzun bu orta kısmına şu şekilde 3 kere doladım. Arka tarafta bağladım. Şimdi fiyongumuzu buraya dikelim. Şöyle şu başlangıç ipimizi saklamak için ben şöyle arkaya tığımla çekiyorum arkadaşlar. Tam orta kısmından. Sonra bu İpimi buradan atlatıyorum. Şöyle fiyongumuzun alt kısmından çıkacak şekilde çıktım. Burayı yine biraz sıkıştırıyorum. Şurayı da şöyle yine alttan aynı noktadan çıkıyorum. Bir iki kere yapmamız zaten yeterli. Bunu da buradan böyle evet istediğimiz yere dikmek için hazır. Balıklarımız da hazır. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yine başka bir çalışmada buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.